Evet, herkese merhaba. Ben Samet Yüksel. Yazılıkaya gezimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kadim Anadolu tarihinde önemli bir yere sahip olan Friglerden, onların günümüze ulaştırdıkları eserlerden ve efsaneleşmiş hikayelerinden bahsedeceğim. Şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet, Frigler kimdir, nereden gelmiştir? Oradan başlayalım. Frigler, ünlü tarihçi Herodot ve coğrafyacı Strabon'a göre M.Ö. 1200'lü yıllarda ortaya çıkmış Balkan kökenli bir kavimdir. Balkan kökenli bir halktır. Ve bu halk Boğazlar üzerinden Anadolu'ya göç etmiştir ve önemli merkezi Eskişehir, Kütahya ve Ankara sınırlarımız içerisinde yer almaktadır. Evet, bugün gezeceğimiz yer de Eskişehir'in Han ilçesine bağlı Yazılıkaya köyüdür. Frigler buraya Midas şehri adını vermişlerdir. Bölgenin en önemli dini merkezidir Midas şehri. Bir diğer önemli merkezlerden bir tanesi de Gordion kentidir. Ankara sınırlarımız içerisinde yer almaktadır ve ilk kral Gordias tarafından ismi verilmiştir. Evet, Kral M.Ö. 750 yılında Frigya Krallığı'nı kurmuştur. Bir efsaneye göre kendilerini önder bulamayan Frigler rahip çalışmışlardır ve rahipleri ne sorarlar, derler kim olacaktır diye. Rahip de bu tapınağa ilk arabayla gelecek olan kişi sizin kralınız olacaktır der. Ve ilk arabayla gelen kişi de Kral Gordias olur. Geldiği öküz arabası şehrin Akropol'ünde yer alan tapınağa hiç çözülemeyen Gordion düğümüyle bağlanır. Ve der ki bu düğümü çözecek olan kişi yani dünyanın hakim olacak olan kişidir der ve yüzyıllarca yıl sonra buraya gelen İskender bu düğümü çözmeye çabalar ve bu düğümü çözemeyince resimde görüldüğü gibi bu şekilde kılıcıyla keserek bu düğümü ben çözmüştüm der. Rahipler de şöyle der: siz bu düğümü çözdünüz fakat aceleci davrandınız. Umalım ki kader de aynı şekilde size aceleci davranmasın der. Bunun ardından İskender Persleri büyük bir yenilgiye uğratır ve gerçekten Asya'nın en büyük hakimi olur. Rahiplerin kehaneti ortaya çıkar ve İskender erken yaşta hayata veda eder. Hikaye de bu şekilde son bulmuş olur. Evet, Gordias dedik. Gordias Telmessoslu bir kadınla evlenir ve Midas adında bir çocuğu doğar. Midas, Frigya Krallığı'nın en ünlü kralıdır. Bunun sebebi Frigya Krallığı Midas döneminde en geniş topraklara sahip olmasıdır. İlerleyen dönemlerde doğuda Asurlarla, batıda Greklerle ve Lidyalılarla barış antlaşması yapmasıdır. Bu yüzden de halkı huzur ve refah içerisinde yaşamaktadır halk. Bunun dışında Midas'ın tabii bu kadar ünlü olunca da ismi söylencelerde geçiyor. En ünlü Hikayede eşek kulaklı Midas. Hikaye şu şekildedir. Frigya Helenai kentinde doğan Marsyas adında bir çoban salar ve kamışa 7 tane delik açar ve çok güzel bir müzik aleti çıkartır ortaya. Hatta bu müzik aletine o kadar güzel sesler çıkar ki Tanrı Apollon'un lirinden bile güzel olduğu söylenir. Bu Tanrı Apollon'un kulağına gider ve Tanrı Apollon onunla yarışma yapmak ister. Hakem olarak da Midas'ı seçerler. Midas kazanan olarak Marsyas'ı seçer ve Tanrı Apollon Midas'a der ki senin kulakların herhalde biraz büyütelim de daha iyi duysun. Onun kulakları eşek kulaklarına çevirir. Bu durumu herkesten saklar Midas, bir şapka takar, kimseye söylemez. Yalnızca berberi öğrenir. Berberine de eğer bunu kimseye söylersen seni cezalandırırım, seni öldürürüm diyerek tehdit eder ve berber kimseye söylemez, içine atar. En son kuyuya söylemekte çare bulur. Kuyuya bağırır, der ki Kral Midas'ın kulakları eşek kulakları ve kuyudan da sulardan böyle sazlarla, rüzgar aracılığıyla şehrin tüm her yerinde Kral Midas'ın kulakları eşek kulakları olduğu yankılanır ve hikaye bu şekilde sona erer. Herkes de Kral Midas'ın kulaklarının eşek kulakları olduğunu öğrenir. Evet, Friglerde dini inançtan bahsedeceğim size. Frigler çok tanrılı dine inanıyorlar ve en önemli tanrıları ise Tanrıça Kibele'dir. Tanrıça Kibele aslında Anadolu tanrısı olmasına rağmen Frigler o kadar yoğun yaşarlar ki artık Friglerle ilişkilendirilmeye başlanır. Tanrıça Kibele toprak ve üretimle ilgilidir. Onun haricinde tarım tanrısı vardır Sabasios adında. O da yerel tanrısıdır Friglerin. Trakya kökenli bir tanrıdır. Onun haricinde ay tanrısı vardır Men. Ve bir de Tanrıça Kibele'nin sevgilisi olduğu işte söylenen Atis adında bir ölümlü vardır. Bu da Tanrıça Kibele'nin sevgilisi olduğu için sonradan işte tanrısallaştırılmıştır. İşte burada resimlerini görüyoruz. Sol altta Sabazios, sağ altta ay tanrısı Men ve ortada da ana tanrıça Kibele'yi görüyoruz. Evet, Frig yapımı bronz araç gereçlerden bahsetmeden önce sizlere ahşap işçiliğinde de Friglerin çok ünlü olduğundan bahsetmek istiyorum. Hatta öyle ünlüdür ki yani dönemin unik eserlerini yapmışlardır. Bronzlarda da aynı şekilde. Biz Eskişehir'de yapılan kazılarda bronz, şu resimlerde de görüldüğü gibi bronz araç gereçleri görmekteyiz. Eti Arkeoloji Müzesi'nde de bugün sergileniyor bu eserler. Onun haricinde bu eserleri de aynı şekilde işte Lidyalılarla ve Greklerle ticaretini yaptığını da biliyoruz Friglerin. Frigler Kafkaslardan gelen Kimerler tarafından yıkılıyor. Önce Urartuları güçsüzleştiren Kimerler ardından Kızılırmak kenarında Friglerle karşı karşıya geliyorlar ve savaşın kazananı Kimerler oluyor ve Frig Krallığı artık sona eriyor. Bu durumdan dolayı da intihar ediyor Midas ve ölüyor.
Onun ardından işte Frigler batıya doğru göç ediyorlar ve Lidyalıların egemenliği altına giriyorlar. Midas, hep Midas'tan bahsediyoruz yani neden bu kadar çok Midas var? Frigler bütün krallarına Midas ismini veriyorlarmış. Yani bizim yazılı kaynaklarda okuduğumuz şeylere göre yazılı kaynaklar bunu söylüyor. Bütün krallarına Midas ismini verdiklerini görüyoruz. Evet, Yazılıkaya'ya geldik. Yazılıkaya Vadisi burası 650 metre genişliğinde, 650 metre uzunluğunda, 320 metre genişliğinde bir arazi burası. İlk yerleşim burada 3000 yıllara kadar gidiyor. Milattan önce 3000 yıllara kadar gidiyor. Ama ilk Frig yerleşmesi ise 8. yüzyılın son çeyreğinde olduğunu biliyoruz. Şehrin çevresi normalde burada surlarla çevrili olduğu tahmin ediliyor aslında. Buradaki oyuklardan işte buraya sur yapılmış diye biliyoruz. Ama tabii günümüzde tek bir taş dahi gelmediğini biliyoruz. Araştırmalar burada, ilk araştırmalar 1800'lü yıllarda başlıyor. Ardından işte 1930'lu yıllarda ise Hollandalı arkeolog Emilia Haspels tarafından detaylı bir çalışma yapılıyor bu bölgede ve günümüz eserlerine ulaşılıyor. Şu an onların çalışmalarının sonucunu görüyoruz. Evet, Yazılıkaya anıtında isminden de anlaşıldığı gibi yazılı bir kayıt, yazılı bir kaya burası, anıt yani. Ve bu anıtta sadece Midas isminin geçtiğini göre okuyabiliyoruz. Yani diğer hiçbir yazı okunmuyor. Ve burada da gördüğümüz gibi üçgen alınlığı görüyoruz. Evet, Kırkgöz kayalıklarından bahsedeceğim. Burası dönemin aslında bir apartmanı. Göz göz odalarından oluşuyor ve burada işte anıt mezarlar, işte yiyecek depoları olarak da kullanılıyor. Oda olarak da kullanılıyor. Ve burası çeşitli ilaveler yapılarak Helenistik, Roma ve Bizans döneminde kullanıldığını da biliyoruz buranın. Evet, küçük anıtı görüyoruz. Burada da aynı şekilde bir üçgen alınlık var. Çeşitli geometrik ve bitkisel motiflerle işlenmiş olduğunu görüyoruz. Evet, bitmemiş anıt. Burası da yine ana tanrıça Kibile'ye yapılmış olan bir sunak. Burada işte tanrılara işte kurbanlar veriliyor. Bildiğimiz sunak olarak kullanılmış yani. Burada hatta küçük bir tanrıça motifi de incelendiği zaman görülüyor. Evet, gezimizin sonuna geldik. Artık öğle yemeği için Tutkun Kafeterya'ya gidebiliriz. Burası Çerkez Köyü, Yazılıkaya Köyü. Burada Çerkezler yaşıyor ve çay eşliğinde onların meşhur hıçın böreğinin tadına bakabiliriz. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, gezimizin sonuna geldik. Artık konaklama yapmak isteyen misafirler için burada otantik güzel bir otel var. Midas Han Otel. Buradaki otelde öğretim görevlisi 3 arkeolog tarafından işletildiğini biliyoruz. Biraz orta ve üst bütçeli kişilere hitap ediyor ama kamp alanı var. Orası ucuz. Gezimi burada sonlandırdım. Herkese teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Bir dahaki gezilerimizde umarım görüşmek üzere.